Yes. Geldim çok şükür. <laughs> Allah'ım çok şükür. Aa, gerçekten. Yeto. Yeto. Aa, çok şükür. Aa, çok tatlı bir yer gördüm şu an. Geldim. Ay, çok tatlı şeyler var burada. Hi. Hadi gidelim. Niye karanlık burası? Çok korkutucu.
Dün akşam çıkıp Eyfel Kulesi'ne gitmiştik. Şimdi de Dior'un olduğu yere gitmek istiyorum. Anyway, geldik mi? Geldik. Telefonumda bir sıkıntı çıktı ve video çekemiyorum. Her şeyimi sildim. Her şeyimi. Yani sadece WhatsApp'ta Google Maps var. Her şeyi sildim. Video çekemiyorum. Eski olan tüm resimlerimi, videolarımı sildim. Yer kaplıyor. Daha yeni aldım telefonu ve içerik çıkarmak için aldım. Ve video çekemiyorum. Ve Paris'teyim. Ve video çekemiyorum. Her şeyi sildim. Şimdi bundan sonra video çekebilir miyim bilmiyorum. Çok moralim bozuk. Akasya, e, Apple'dan randevu aldım cumartesi günü için, dönüş cuma günü. Bayağı <laughs> üzgünüm yani.
Geldiğimden beri Türklerle karşılaşmamıştım. <clears throat> Burada e, çok güzel bir aileyle tanıştım. Ondan sonra çok güzel bir çiftle tanıştım. Fotoğraflarını çektim. Çiftin. Çok tatlılardı. Çok mutlu oldum Türklerle karşılaştığım için. O kadar rahatladım ki size anlatamam. Zorlanıyorum gerçekten. Hani hiç İngilizce olmaması çok garip. Hani gerçekten garibime gidiyor. Ve İngilizce konuşmuyorlar. Bazıları gerçekten bilmiyor. Bazıları bilse de konuşmuyor. Ee, iyiler, iyi insanlar çok var. Güler yüzlü olanlar, yardımsever olanlar var. Evet, onların hakkını yiyemem. Çok da karşılaştım. Ama gerçekten kötü olanlar da çok var yani. Ve gerçekten onlarla da çok karşılaştım. Ee, ayrımcılık çok yapıyorlar. Ayırıyorlar yani insanları. Bu biraz hoş değil. Öyle. Diyelim. Bonjour. Can I try Libre?
Uh, L'eau de parfum?
Yes.
Okay. Place. With the flowers orange.
Thank you.
There you go.
Do you like İbrahim Tatlıses?
I like Thank you.
Thank you, sir.
<laughs>
Selam.
Burası otelimiz. Yanında da market var. Magnet aldım böyle üçer tane. Bunlardan aynısından işte teyzeme, diğer teyzeme, anneannem ve kuzenime ve bizim eve. Magnetler çok güzel değiller mi? Renkleri falan çok hoşuma gitti. Diğerleri böyle çok klasik, böyle çok sıradandı. Bunlar daha böyle dikkat çekici ve hoşuma gidiyor. O yüzden bunları aldım. Dün yediğim K F C benim egzamam ve rozam olduğu için rozamı azdırdı galiba. Yüzüm septi. Zaten tadı birazcık garipti. Neyse. Birazcık modum düşük başladım ama yüzüm böyle olduğu için olsun. Arkadaşlar bu bavul tam benlik. Tam aşk kuşko şeyi. Bir de leoparlı en sevdiğim. <laughs> Çok fazla yere gittim ama çekim yapamamıştım bir buçuk gün boyunca. iCloud'da sorun olduğu için kamera saklama alanı dolu doludur diyordu. Video ve fotoğraf çekemedim ve telefondaki her şeyi sildim. Yani telefonda iki yüz tane fotoğraf video totalde olmasına rağmen kamera açılmadı. E, hatta işte Apple'la görüştüğüm zaman e, ekran paylaşımı falan yaptık. E, yani çok fazla yere gittim aslında ama çekemedim. Ee, sadece işte Dior'a gittiğimiz zaman o Şanzelize o taraflara doğru gidiyordu. Oradayken kesildi. Ben yine de gezdim ama çekemedim. Üzüldüm o yüzden bayağı. Ee, bayağı bir yere gittik aslında da çekim yapamadım. Çekim yaptığım yerler de böyle çok güzel yerlerdi. Müzelerdi işte. Allah'ım yarabbim. Neyse artık olduğu kadar. Aşırı kalabalık. Şimdi en sevdiğim kısmına gidiyoruz. En şatafatlı yere. <clears throat> Buradan çıkalım çünkü bugün hiçbir şey yemedim. Sadece su içtim ve dışarı çıktım.
Ah, çok güzeldi. Büyüleyiciydi gerçekten. Anı kalsın diye şöyle bir çanta aldım. Evrene güzel enerjiler yolluyorum. Bir dahaki Paris'e gelişimde e, Versailles'de, e, Louvre'da içeriye gireceğiz. Bu sefer giremedim. Ama bir dahaki gelişimde gireceğim. Güzel enerji, olumlama yapmak istiyorum. Küçük kuzenlerimden bir tanesinin süt ve süt ürünlerine alerjisi olduğu için oh, çok yoruldum. Ah. Ee, genelde Türkiye'de çok az şey bulabiliyor. Çikolatadır, odur budur. Her şeyin içinde süt var. Süt ve süt ürünleri var. Hani o yüzden genelde bulması zor oluyor. Şimdi Vegani adında bir yer buldum. Ee, oradan bir şeyler alacağım. Pıtırcığıma. Öyle. Gerçekten çok yoruldum. Bir saat dinlendikten sonra dışarı çıkacağım. Ee, aldıklarımı göstereyim. Eksik magnetler almışım. O yüzden biraz daha aldım. Kimseye eksik vermeyeyim diye. Ee, böyle bir çanta aldım. Çok tatlı. Anı kalsın, artık kullanırım okulda falan. Dün aldıklarımdan, gösterdiklerimden üç tane daha aldım. Eksik olmasın. Şunlar çok tatlıydı. üç tane de bundan aldım. Bir de üç tane şöyle makaronlu anahtarlık aldım. Bunlar çok tatlı. Bir de kuzenim süt ve süt ürünlerine alerjisi olduğu için onu bir sürü şey aldım. Böyle.
Şöyle bir peynir aldım. Böyle yumuşak bir peynirmiş. Önerdiler. Eniştemin söylediği peyniri bulamadım. O yüzden üzüldüm. <clears throat> Şöyle çikolata. Şunlar jelibon. Jelibonu da o da seviyor benim gibi. Ben tam bir jelibon bağımlısı olduğum için ona jelibon alabildiğim için çok mutlu oldum. Böyle. Böyle atıştırmalık aldım ona. Five Guys diye bir yer varmış galiba. Hamburgerciymiş. Güzel diyorlar. Ve gidip bakalım güzel miymiş. Paris sabah çok güzel ama akşam farklı bir aurası var. Akşam da çok güzel bence. Biraz tehlikeli olsa da güzel. Kolayı vanilyalı söyledim. Ve hayatımda ilk defa farklı bir değişik bir kola deniyorum şu an. Kola kola gibi değil, çok farklı. Ama güzel. Cheeseburger söyledim. Güzeldi ama çok büyüktü ve doyurucuydu. Ama bir Zula olamazsın. Hiçbir şey Zula'nın üstüne geçemiyor benim için. Gerçekten şaşırttın beni artık ya. Zula'nın üstüne artık bir şey çıksın. Çıkmıyor. <laughs> Zula bayağı iyi. Çok seviyorum. İstanbul'a dönünce Zulalanalım. <laughs>